Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelü aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cenneti lletî kuntum tu'adûn. Sadakallahul azim. Ne buyurur Cenab-ı Hak, ne öğretiyor bize? Diyor ki, benim bir iyi kulum vefat edeceği vakit buyurur. Cennetten buyurur, rahmet melaikeleri cennet kefeninden gelirler buyurur. Korkmasın diyerek demetlerinden de geliyorlar. Sonra akrabaları, anası babası sevdiklerini de Allah gönderiyor buyuruyor. Cenab-ı Hak tarafından ben gönderiyorum diyor. Ne diller? Korkmayın, mahzun olmayın. Müjde olsun sana bak, Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği cennete seni götürmeye geldik deyince öyle artık gülmeye başlıyor. Nahnu evliyâukum fid dünya vel âhire. Bizi yabancılamayın. Sizin asıl dostunuz melâike-i kiramdır. Dünyada ve ahirette. Bak seni bu kadar musibetten muhafaza ediyoruz. Sen giderken peşine geliyoruz. Sen haberin yok. Bizden bilmiyorsun ama bizden büyük dostun yok diyecekler. İşte seni cennete götüreceğiz. Canın ne isterse hepsi orada deyince artık çıldırır ölecek adam. Ölümün acısını unutur. En güzel tatlı günü olur o gün. Canından kavga ediyor. Çıksana diyor, ne bekletiyorsun beni? Çık, ben cennete gireceğim. İyi adamlar ölürken nefesini dışarı verir. Nereye yapıyor belli mi? Canına diyor ki ne durursun, bekletiyorsun beni diyor. Fena adam ölürken nefesini içeri alır. Çıkma diyor, gitme diyor. <clears throat> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Allah-u Azimüşşan Adem Aleyhisselam'ı yarattığı vakit Melaike-i kiram dediler ki ya Rabbi bunları hangi yer sayar? Bunun nesilleri ve hirket. Bazı adam bakar de ölene kadar yüz tane torun evlatlar yapar. Yer almaz bunlar demişler. Cenab-ı Hak buyurur ki arkadan ecel halk etsin. Bir posta gelir bir posta gider diyor. Öyleyse dünyanın yüzüne bakmazlar. Ölümü yaratırsan hiç kimse kalkıp ne dükkan açır ne çalışır. Ölümün korkusundan. Cenab-ı Hak buyurur ki ümit vereceğim bunlara buyurur. Bunlara öyle ümit veririm ki işte ölmeyeceğim, kırk sene yaşayacağım, yüz sene yaşayacağım. Bundan diyor işte aldanırlar, tamir ederler dünyayı buyurdu. <clears throat> Cenab-ı Celle Ala Adem Aleyhisselam yeryüzüne gelince buyurdu ki, hadi ya Adem git. Harap için bina et, ölüm için doğru buyurmuş. Ev apartman ne yaparsan diye harap olacak. Doğduğun çocuklar da ölecekler. Git bakalım uğraş bu dünyana. Yani kıymet verme buna. Ahireti unutma bu yalancı dünya yüzünden buyurur. Sonra Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, sakın ölümü istemeyin buyurur. Allah canımı alsın. Çocuğunuza inkisar edip de ulan Allah baş gebert bilmem ne demeyin diyor. Olur ki icabet saatine rast gelir de buyurur, helak olur çocuklarınız seriniz gider buyurur. Hem de ölümün kendisini istemeyin buyurur. Hayır illa ben bıktım dünyadan derseniz buyurur. Ya Rabbi ölüm hakkı, yaşamak benim hakkımda hayırlıysa yaşat. Ölüm hakkımda hayırlıysa canımı al, böyle deyin buyurur. İlla canımı al demeyin buyurur. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber buyurur. Bir insan vefat ettiği vakit ameli kesilir artık buyurur. Bir kelime-i şehadet istesen dünyada getirdin diyecekler. Onun için insan yaşadıkça daimen sevap kazanır buyurur. Eğer iyiyse terakki eder. Eğer fena bir adamsa olur ki bir gün tevbe eder buyurur. Ölümü neden istiyorsunuz buyurur. Sonra gene buyurur ki ölümü sakın istemeyin buyurur. Bak ahirette kıyamet vardır buyurur. Kıyameti kolay zannetmeyin. Ölüm herkesin hakkında kolay değildir. Bazı adam akıllı kıyamet gibidir diyor. İnsanın saadetinden ileri gelir buyurur. Ömrü uzun olur, kendisi Cenab-ı Hakk'a itaat eder. En büyük saadettir. Gece gündüzdür bakarsın neler kazanır. İnsan kısmı bazı kere bir saniyede iki milyon sevap kazanır. <clears throat> Sevap kazanmak bu kadar kolay. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber buyurur ki sakın ölümü istemeyin buyurur. Eğer cennet âlisindensin buyurur, senin için yaşamak iyidir, terakki edersin buyurur. Evet. Eğer cehennem âlisindensen ne acele ediyorsun cehenneme gitmeye buyurur. Dünya senin için daha ehvendir buyurur. İnsan kendine güvenmedikçe ölümü temenni etmemeli. Cenab-ı Peygamber'e sual ettiler. İnsanların en hayırlısı kimdir? Ömrü uzun olup da çalışan adam buyurdular.
İnsanın en fenası kimdir? Ömrü uzun olup da günahları yapan adamlardır buyuruyor. Ashab-ı kiramdan Talha Hazretleri vardır. Ashab-ı kiramın en büyükleri on tanedir. Birisi de Talha İbni Ubeydullah Hazretleri. Diyor, iki tane muhacir Müslümanlar geldiler. Fakir evime misafir ettim bunlar diyor. Sonra birisi diyor vefat etti. Şehit oldu. Cenab-ı Peygamber'in yanında şehit oldu. Öteki arkadaşı bir sene sonra o da vefat etti yatağında. Bir de rüyada baktım ki yatağında vefat eden adam şehitten evvel cennete giriyor gördüm diyor. Rüyama inanmadım diyor. Gittim Cenab-ı Peygamber'e dedim. Ya Resulallah, şehitten evvel yatağında ölen adam öyle girebilir mi dedim diyor. Nesine şüphe ediyorsun diyor. Ondan sonra bir sene yaşamadım dedi. Altı bin diyor farz namazı kıldı dedi. Bu kadar da Allah'ı zikretti. Bu ibadetten onun şehitliğini bastırdı buyurdu. Anladık mı? Çok yaşayıp da Allah'a ibadet yapanın faydasını anlatıyor. Evet. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Bir Müslüman dünyaya, evet, vefat ettikten sonra dünyaya gelmeyi istermiş. Evet. Dünyada para kazanayım, hayat süreyim diye için değildir. Bir kelime-i şehadet, bir tesbih yapayım diye. Anladık mı? Dünyaya gideyim diye Cenab-ı Hakk'ı zikredeyim diyerek. Az zikrettim, yaptığı zikirleri az görüyor. Anladık? Kaçırma bu fırsatları. Cenab-ı Hak buyurur, benim hazinemde her şey var ama zikirden ondan sonra büyük şey yoktur. Anladık mı? Bazı bakarsın herif gider derviş olur. Anladık mı? Tesbih çeker, aynası açılır. Bakarsın ahireti görür, ondan eğlenir. Ama Cenab-ı Hakk'ın emrini adam akıllı öğreneyim demiyor. Yalnız kalbim açılsın, ahireti göreyim diyor. İyi ama ondan büyük şeyler vardır. Onları kazansana. Kendini de bir de evliya sayar. Şimdi bu adama sormalı. Sen eve kapandın, gece gündüz ibadet ediyorsun, ilim yok, şey yok. Hadi uğraşsın, perhizden kalbin gözünü açsın. Evliyalarlıktan bir koku aldın diyor. Sana bir şey soralım. Cenab-ı Peygamber buyurur ki, namazdan sonra bir insan tam ölçekle sevap almak isterse bunu okusun buyurur. Hangisidir bu okulu bakayım? Ha?
Hoca Efendi cezalılar mı?
Kaç defa? Ha? Bir insan her namazdan sonra Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifûne ve selamun alel murselîn velhamdülillah derken çam ölçekle sevap alır, camiden çıkar. Yani en son alacağını alır demek. Bu adam evinde oturur, teheccüd namazı kılır, bunu bilmese bu sevabı kazanabilir mi bu? Söyleyin. Ha. Bunu kim öğretir? Cenab-ı Peygamber öğretir. Onun için ilmi ilerletmeli. Cenab-ı Peygamber buyuruyor, bazı bir adam var, bir dakikada, iki dakikada kırk milyon sevap kazanır diyor. Anladık mı? Bu evde oturup ibadet yapan, ondan sonra benim biraz keşif var, görüyor ahiretten. Bu adam bu sevabı kazanabilir mi, kazanamaz mı? Söyleyeyim bakayım. Bunu bilmezse kazanabilir mi, kazanamaz mı? Ha. Hangisi bu? On defa eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden ahaden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleden ve lem yekun lehu kufuven ahad. Tirmizi bunu rivayet ediyor. Anladık mı? Onun için ilimle olur terakki.
Hocam yazalım mı bir dakika?
Bunları bilmeli. Daha buna benzer ne gibi müjdeler var, neler var, neler var. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, kıyamet kopmaz buyurur. Bazı insanlar, bazı insanın kabrine uğrayacak da, ah senin yerinde ben ölseydim, ben öleydim diyecek. Sebebi nedir? Ahir zamanda hayat yoktur. Kıyamete yakın Cenab-ı Hak hayatı kaldıracak. Su yok bir defa. Memleketten memlekete su aramak için gidiyorlar, hep yolda ölüp gidecekler diyor. Yine Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Yemek ne olacak? Yemek yok buyuruyor. Üç sene Allah ot yedirecek bunlara. Sebebi nedir? Ezan-ı Muhammed'i kaldıracaklar, Allah'ın emrine ehemmiyet vermeyecekler, Müslümanlığı beğenmeyecekler. Allah da ellerinden dünyayı da alacak, ahireti aldığı gibi. <clears throat> Cenab-ı Peygamber buyurur, o zaman da en hayırlı mal bir evde bir delikanlının bulunmasıdır buyurur. Eğer evde bir delikanlı bulunursa onlara bir avuç su getirip o ihtiyarları kurtaracak. Yoksa hepsi ölüp gidecekler maazallah. Anladık mı? Cenab-ı Celle Ala bereketi yavaş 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 çekiyor. Bak İstanbul'dan o kadar çekilmiyor Anadolu gibi. Anladık mı? İstanbul'dan neden çekiyor? Ezan çok okunur. Burada en aşağı bir vakitte on bin ezan okunur. Az bir nimet mi bu? Anladık mı? Ana İstanbul'un rahatı her yerden iyidir şimdi.
Bak bu dua etmeli. Cenab-ı Peygamber ne diyor? Allahümme izâ aradte kavmin fitneten fetevaffeni gayre meftun. Ya Rabbi bir milletin başına din musibeti gelecek mi? Ben bulaşmadan ruhumu al ya Rabbi demektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri dünyayı açtı mübarek. Bir kol çıktı, tam gitti Türkistan'a dayandı. Türklerin bir kısmı onun zamanında Müslüman oldular. Düşünmeye başladı. Ya Rabbi, vücudum zayıf oldu, memleketim yayıldı gitti. Canımı al. <coughs> Bir kusur yapmadan evvel canımı al dedi. Sonra yahu dediler, Müslümanlık yayıldı, Çin tarafına gidiyor. Ne şey diyorsun? Bahri Hazar'ın orada diyor, bir koyunu bir canavar yerse Allah benden sorarsa diyor. Ben nasıl muhafaza edeyim diyor. De, Bahri Hazar'da diyor, bir koyunu kurt yiyorsa ben nereden gidip de muhafaza edeceğim diyor. Onun için korkur mübarek. Yani o kadar adil ki bak, Türk canavarın koyun yemesi dünyanın bir tarafında kendi kendine kabahat biliyor onu. Evet. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Deccal çıkacağı vakit buyurur, müminlere, Müslümanlar için ölümden daha bir güzel bir şey olmayacak buyurur. Deccal kim? Bu Deccal'i bütün peygamberler ümmetlerini korkuttular. Aman böyle bir Deccal var çıkacak, sakın buna inanmayın bilin. Yahudilerden birisi çıkacak, sihirbaz. <clears throat> Sihrin artık kuvvetli tarafını biliyor. Ben Allah'ım diyecek. Hem de bir gözü kör. Bir gözü de cam gibi fırlamış dışarı çıkmış. Allah'ın en çirkin mahluku hınzır. Saçları ondan sonra bakarsın lif gibi. Ona kalkır Allah'ım diyor. Askerinden de uçur havada gidiyor. Kullarım bana gelin, bana gelin. Sizi yaratan benim, rızkınızı veren benim, kafir böyle bağırır. Ondan sonra bir bağırdığı vakit şarktan garba işittirecek halde. Burada bağırsa bakarsın Mekke'den Medine'den işitecek. Herhalde radyo şeyinden olacak bu. Radyonun kuvvetinden. Sonra nihayet Kudüs'e dayanacak. Hazreti İsa gebertecek kafiri orada. Derler ki on iki bin erkekle yedi bin kadından başka bütün Müslümanların hepsini kandıracak. İnanacaklar buyuruyor. Dağ başına giden şerrinden kurtulacak. Sure-i Kehf'ten on ayet okursa insan evvelinden nihayetinden o da kurtulur. Başkaları hep aldanacaklar bu melun kafire.
Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Bak zamanı yaklaşınca nasıl Kudüs'e toplanırlar şimdi Yahudiler. Yahudiler kırk gün bir cihangirlik yapacaklar ahir zamanda, bunun zamanında. Anladık mı? Çünkü tayyaresiz ordu olduğu gibi uçup gidecek. Güneşten yarış yapacak. Bir de baktı ki yeni köyün üzerinden güneş batıyor. Vakit geçirmeyeyim, gece vakti ya, yaptım diye bakıyorsun. Ordusundan yetişecek, gündüzün olduğu yere yetişecek kafir. Böyle sehirden. Bu zamanın Müslümanları dayanır mı bunun fitnesine? Tabii imanı çürük, maneviyatı bozuk adam nasıl olsa inanır buna. Bundan daha ehven şeylere inanırlar. Nerede kalmışlar bunu anlasınlar. Bir zamanı yaklaştı. Sonra yetmiş bin Yahudi gene gelecek Kudüs'e. Hazreti Mehdi muhasara edecek. Sonra Hazreti İsa'yı öldürecek bu kafiri. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki buyurur. Cenaze geçtiği vakit ah ben olsaydım bunun yerine diyecekler. Hangi cenaze görse keşke ben öyleydim. Kabre gidip de mezarlarda ağlayacaklar. Sebebi niye? Hayat yok. Din gittiği gibi dünya hayat, su yok, yiyecek yok, içecek yok, elbise yok, rahat yok. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar ki, dünya kafirin cenneti, Müslümanın zindanıdır buyurur. Anladık mı? Kafirin neden cenneti olur? Çünkü cehenneme gidecek. Onun için burası cennettir. Müslüman neden zindan olur? Bir şey göremiyorsun. Cenneti göremiyorsun, ahiret yoktur. Cenab-ı Peygamber buyurur, Allah'ın sevgili kulları vefat ettikleri vakit neye benzetirim bilir misiniz buyurur. Hapiste bir adamın çıkmasına benzer buyurur. Çıkar çıkmaz ahireti görünce uuu ben nasıl kaldım diyor bu vücudun içinde. Bu dar yerde nasıl sabrettim şimdiye kadar diyecek. İnsan öldükten sonra keşfi daha kuvvetli ama. En büyük evliya olsun, öldükten sonraki ondan sonra görüşü daha fazladır. Yedi kat semayı görecek, cenneti, cehennemi görecek. Evet. Sonra buyuruyor, insan öldükten sonra tekraren diyor anasının karnına girmeyeceğini ister mi, istemez mi? Hayır, istemez. İşte öldükten sonra insan dünyayı da o kadar çirkin görecek. Nasıl yaşadık burada hayat ettik? <clears throat> Cenab-ı Celle Ala, evet. Bir insana en evvel Cenab-ı Hakk'ın vereceği kef melaikeler diyecekler. Merak etme, çoluk çocuğun için Allah'a azimüşşan bakanları hazırlandı. Sakın aklın başında arkanda kalmasın diller. Anladık mı?
Yani en evvel verecekler müjde, insan ölürken çoluk çocuğu düşünür, bunlar ne hali ne olacak, kim bakacak diyor ki en evvel bir müjde veriyorlar. Bak senden daha iyi bakacak adamı Allah hazırladı diyor. Gene Cenab-ı Peygamber buyurur, bir Müslüman Allah'a kavuşmadıkça rahat edemez buyurur. Cenab-ı Hakk'a kavuştuktan sonra insan rahat ediyor. Cenab-ı Hakk'ın yanına gider, ölür ölmez Arş-ı Azam'ın altında secde ediyor canı. Daha teneşir tahtasına konmadan. Sonra Cenab-ı Hak iyi adamsa buyurur ki, benim ne güzel bir kulumsun, ben senden razıyım. Hadi yeryüzüne git, hesabını ver buyuracak. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Allahümme habbibil mevte ilâ men ya'lemu enni resuluk. Ya Rabbi, ben senin peygamberim olduğuma kim iman ediyorsa bunların hepsine ölümü sevdir buyurur. Anladık mı? Cennete gidecek olan adam ölümden hiç korkmuyor kataya. Geçen hafta da söyledik. Neden korkmuyor? Çünkü can haber veriyor, can görüyor. Diyor, arkası cennettir, korkma deyince cesaret geliyor bir adam korkmuyor. Eğer maazallah fena adam cehennemlikse can onu da söylüyor. Aman ayağını çetik koy, gitme diyor, arkası cehennemdir deyince ödü patlar. Bak kafirlere bir gavura bin sene yaşa sen ister. Bin sene insan yaşarsa dünyada rahat eder mi? Etmez. Niçin? Vücudu ağırlıklı, zihin yok, bunar gider, ayakları tutmaz, belini kaldıramaz, sidiğini, pisliğini tutamaz bakarsın. Bu hayat mıdır bu? İhtiyarlık büyük bir azaptır. Hele ihtiyarlığı şiddetlendikçe. Bununla beraber bin sene yaşasa yine istiyor. Sebebi ne? Çünkü can diyor ki arkası cehennemdir, sakın diyor. İbrahim Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak davet etti ahirete. Git Halil'ime selam söyle, ondan sonra gelsin bu tarafa. Sonra Hazreti İbrahim dedi ki, dostuma haber veriyor. Dedi, Rabbime selam söyle, hiç insan dostunun canını alır mı? Diye böyle haber gönderiyor Cenab-ı Hakk'a. Cenab-ı Hak da buyurdu ki, git ona söyle, dost dostu davet ettiği vakit gelmez miydi deyince, peki gideceğim dedi bir sefer. Bak, bu nimetlerin kıymetini bilmeli. Bak Cenab-ı Hak kullarını ne kadar seviyor. Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, şu lezzetleri, dünyanın, yalancı dünyanın lezzetlerini dağıtan şeyi çok sevdim buyurur.
Nedir ya Resulallah? Ölüm buyurdular. İnsan ölümü ağzına aldığı vakit azgınsa yola gelir. Eğer ibadetteyse ibadetini arttırır. Ölümü ağzına almanın böyle faydası vardır. Evet. Sıkıntıdaysa bak fakir adama bile yardım ediyor. Adam diyor, ulan ölecek olduktan sonra ne bu? Bu hayat bana kafidir demeye başlar. İnsan ölümü yirmi bir defa günde ağzına alırsa nedir bunun sevabı bakayım?
Şehit makamı alıyor.
Hah. Allah şehitlik makamını veriyor. Ashab-ı kiram.
Peygamber değil mi bu? Allah'ın barik lena fil mevt ve fîmâ ba'del mevt.
O da başka. O daha iyidir. Ya Resulallah, şehitlerle kimse kabirden kalkar mı? Dikleri vakit kalkar. Kim günde yirmi bir defa ölümü ağzına alırsa Allah onu şehitlerle kaldırır. Allahümme barik li fil mevti ve fîmâ ba'del mevt. Bunu okuyacak olursan yirmi beş defa adam akıllı şehit olur. Evet. Birisi dedi ki ya Resulallah, ben ölümü sevmiyorum dedi. Cenab-ı Peygamber buyurdu ki malın var mıdır buyurdu. Var dedi. Peşin gönder ahirete, o vakit seversin dedi. Bak sadakaya çok vermek, fukaralara bakmak ölümü sevdiriyor insana. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam ne diyor? İnsanın malı neredeyse gönlü oradadır buyuruyor. Malınızı semaya gönderin, gönlünüz de oraya gidiyor. Ölümü sevdiren şeylerden birisi de sadakanın çokluğu. Cenab-ı Peygamber gene buyuruyor ki, İsterseniz size Cenab-ı Hak en evvel Müslümana ne söyleyeceğini haber vereyim buyurdular. Evet. Buyurun ya Resulallah dediler. Evet. Bana kavuşmayı sevdin mi sevmedin mi diyecek. Soracak. Ya Rabbi sevdim diyor. E nasıl, ne cesaretle geldin? Affini ümit ettim. Beni mağfiret edersin dedi. Bunu ümitlendiğinden istedim diyecek. Sonra Cenab-ı Hak buyuracak ki, işte bunun için benim şeyim sana vacip oldu. İnsan elden geldiği kadar Cenab-ı Hakk'a karşı ümidi çok olmamalı. Evet. Ümid Cenab-ı Hakk'ın bir rahmetidir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini elden geldiği kadar çok görmeye gayret etmeli ama yolundan akıllıca. Bir gün bir delikanlının birisi vefat edeceği vakit titiz bir amcası vardır. Başında bulmuş. Ulan hain gördün mü işte geberirsin, şimdi cehenneme gideceksin bilmem ne. O vakit böyle şey söylenir mi? Ölecek adama söylenmez ama titiz adam. Sonra dedi ki dayı dedi.
Anama beni Cenab-ı Hak bırakmış olsa anam ne yapar beni? Cehenneme mi atar, cennete mi deyince adam durukladı. Cennete dedi. Vallahi Cenab-ı Hakk'ın rahmeti diye binlerle kat kat fazla validemin şeyinden dedi. Bu lafı söyledi, vefat etti. Ama çok büyük laf bu. Amcası bunu kabre koyduğu vakit ürkmüş. Ne oldu dedi ki bakın bakın demişti. Kabrin içinden cennet görünmeyi başarmamış mı? Cenab-ı Hakk'a karşı bu lafı söylediği için Cenab-ı Hak cenneti de göstermiş onlara. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazne sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallah Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azaim mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffezteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ eşrefin nebiyyi ve âlihi ve ehli beytihi ve emvâtina ve ashabihi'l kiramil fâtihati ma'as salavat. Allahümme salli.